Evet, bugün sizlere yoğurtlu köpoğlu yapacağız. Yazın serin serin, dolabınızdan eksik etmeyeceğiniz, lezzetli mi lezzetli, güzel mi güzel bir yemek. Ara sıcak, zeytinyağlı, ne derseniz deyin ama dolabınızdan eksik etmeyin yazın. Gidin gelin yiyin. Evet, bunu yapmak için neler gerekli? Bir bakalım tezgahımızın üzerine ve hemen başlayalım. iki adet kabak, iki adet patlıcan, bunu böyle pijama pijama soyduk. iki tane patates, iki tane dolma biber, iki tane kırmızı kapya biber. Bunları da tohumlarını ayıkladık ve ikiye böldük. Doğramaya hazır ettik hepsini. bir su bardağı süzme yoğurt, bir su bardağı normal yoğurt, altı diş sarımsak, üzerine sos yapacağız ve dört adet domates rendelenmiş hazır. Tuz, ayçiçek ve zeytinyağımız. Tabii ki bir tane de wok tavamız, kızartma tavamız ve tenceremiz hangisi varsa bir tava, bir kızartma tenceresi. Hangi ikisini de hazırlayalım ve yapmaya başlayalım hemen. Öncelikle tavamızın altını yakalım. Tavamızın altını yakalım ve sıvı yağımızı koyalım. Ayçiçek yağımızı, kızartma yağımızı. Burada kabakları küp küp doğruyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Evet, kabaklarımız hazır. Ben bunu koyalım. Şöyle hazır edelim. Daha yağımız ısınmadı. Patlıcanı da doğrayalım. Hepsini böyle küp küp. Şöyle dışını da alalım. Önce ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra bir daha ikiye bölüyoruz. Sonra da böyle şöyle şöyle bakın. Zeytinyağı attığımız zaman, sıvı yağ attığımız zaman, kızardığı zaman bayağı çekecek. Onun için de çok böyle minik minik yapmayalım. Evet, patlıcanlarımız da hazır. Bunu da koyalım. Şöyle hazır edelim. Patateslerimizi alalım. Kızartmada en büyük özellik, biliyorsunuz ki eğer sıvı yağımızı çok iyi ısınmadan atarsak, hani yağ çektirirler çeker ve güzelce kızarmaz, çok yağlı olur ve lezzetsiz olur. Onun için iyice kızaracak. Patateslerimizi de önce alt alta, sonra böyle.
Evet, patateslerimiz de hazır. Bunları da koyalım. Bakalım. Isınmamışlar. Az kaldı. Biberlerimizi de doğrayalım. Bunları da böyle ikiye bölüyoruz. Böyle çok küçük yaparsak, böyle yaparsak ne olur? Yağın içine girdiği zaman kaybolur gider. Daha kalın kalın yapıyoruz ki içinde gözüksün. Yoğurtla da birleştiğinde kırmızı kırmızı o kadar güzel gözükecek ki. Her zaman diyorum, hem gözümüze hem damağımıza hitap etmeli yaptığımız şeyler. Biberlerimiz de hazır. Bunları da koyalım. Evet, bunlar hazır. Şimdi bir tane patates atalım. Bana göre oldu ama bir deneyelim. Bir tane patates atalım. Oo, bakın şimdi tamam. Isınmış. Patatesimizi atabiliriz. Yavaş atıyoruz, dikkat ediyoruz. Çünkü maazallah Allah korusun sıçrarsa elimiz ayağımız yanar. Onun için çok dikkat edeceğiz. İçine böyle uzaktan atmayacağız, böyle yakından atacağız. Tek tek kızartacağız bunları şimdi. Yazın gerçekten o kadar hafif, o kadar güzel ve hazır yemekler ki bunlar. Hep böyle dolapta olmalı, hep derim. Bu ara sırf bu tür yemekler yapalım ki dolaba koyun ve rahat edin. Çocuk havuzdan gelir, dışarıdan gelir, işten gelir. Ya karnın acıktığı zaman hani dolapta olacak bir zeytinyağlı sürekli olsun isterim. Hep ben zeytinyağlı yemeklere joker derim. Niye? İstediğin zaman hazır. Her zaman gece, gündüz, sabah her zaman tüketebilir, yiyebilirsiniz. Çünkü bazı akşamlar otururuz, televizyon seyrederiz, dışarıdan geliriz, karnımız acıkır. Bir ağır yemek yememek lazım, hafif yemek lazım, yemek yemek lazım. O da nedir? En güzel zeytinyağlı, domates ekmek, bu tür yemekler. Tabii mantıyı haşlayıp yemeyeceksiniz. Patatesimiz kızarırken biz de hemen köpoğunu yaptıktan sonra bunları biliyorsunuz yoğurtla karıştıracağız. Bak, üzerine çok güzel bir sos yapacağız. O sosumuzu da hemen yapmaya başlayalım. Önce ocağımızın altını yakalım. Zeytinyağıyla yapıyoruz o sosu. Bakın. Yemyeşil zeytinyağımızı da boşalttık. Sarımsaklarımızı doğruyoruz. Doğradık. Tamam. Bu da tamam.
Şöyle yağımızın içine atıyoruz. Sosumuzu hazırlıyoruz. Bir taraftan kızartmamızı yapıyoruz, bir taraftan sosumuzu hazırlıyoruz. Çünkü sosun birazcık soğuması lazım. Niye? Çünkü yoğurtlu köpoğlunu yaptıktan sonra üzerine sosu vereceğiz ya. Soğukla sıcak ayarlanamayacağı için yoğurdumuz kesilmesin, bozulmasın. Birazcık ılıtacağız. Onun için hemen başladık. Evet, sarımsaklar bu ayara geldiği zaman tamam, sararmaya başladı. Hemen domatesini koyuyoruz. Evet. Şöyle karıştıralım. Birazcık tuzunu da atalım. Evet, patatesler de oldu. Bunları da yavaş yavaş çıkarabiliriz. Yanına alalım. Hı. Evet, patatesler hazır. Kabağı atıyoruz hemen. Kabaklarımızı da hazırladık biliyorsunuz. Ne yapıyoruz atarken çok dikkat ediyoruz. Böyle en yakın şekilde kevgirimizi alıyoruz ve çok dikkat ediyoruz. Aman. Şimdi kabaklarımızı da kızartıyoruz. Burada da sosumuz kaynamaya başladı. Kabaklarımız da gördüğünüz gibi kızardı. Bunları da alalım. Şöyle kenara alalım. Bunların da patateslerin yanına hemen kardeş kardeş dursunlar, orada beklesinler. Kızardığı zaman ne kadar küçük oluyor. Şimdi patlıcanlarımızı atıyoruz. Bunları da yine şöyle yavaşça bunları kızartacağız. Sosumuz da yavaş yavaş hazır oluyor. Güzelce domates suyunu çekecek. Patlıcanımız da hazır. Oh! Patlıcanı fazla böyle kömür gibi yapmayın. Altın sarısını bulduğunuz zaman hemen kaldırın. Bakın o da bu sarı işte. Bunun fazlası olduğu zaman siyahlaşır. Siyahlaştırmayalım. Tadını kaçırmayalım. Çok önemli bunlar. Şimdi sosumuza bakalım. O oldu. Sosumuzun altını kapattık. Hazır. Böyle dursun şimdi. Burada da biberimizi atıyoruz. Biberler de kızardığı zaman tamam. Evet. Kızardı, tamam. Sıra geldi yoğurdumuzu yapmaya. Hemen yoğurdumuzu, süzme yoğurdumuzu bir kabın içine boşaltıyoruz. Bir borcamın.
Süzme yoğurt. Ben süzme yoğurtla normal yoğurdu hep karıştırmak istiyorum. Daha lezzetli oluyor. Normal yoğurdu da karıştırıyorum içine. Evet. Şöyle. Ee, sarımsağımızı dövelim. Biraz da tuz koyalım. Yoğurdumuzun içine de koyalım biraz. Tamam. İyice ezelim. Sarımsağımızı yaparken iyice ezelim. Çünkü ağzımıza ezilmemiş bir sarımsak gelirse kötü bir tat bırakır. Sarımsağımızın yarısını sosun içine koyduk. Yarısını yoğurdun içine koyduk. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu iyice karıştırıyoruz. Şöyle. Pütür pütürlüğü kalmayacak yoğurdun. Çırpma teliyle de yapabilirsiniz bunu. Kaşıkla da yapabilirsiniz. Hem sarımsağını, tuzunu yedirmiş oluruz. Hem de güzel bir şekil verir. Oh, mis gibi. Dondurma gibi oldu. Yoğurdumuz da hazır. Oh, mis gibi oldu. Biberimiz de kızardı. Onu da çıkaralım. Altını da kapatalım. Gördüğünüz gibi koca koca biberler kaldı. Çıkartıyoruz. Bir iki dakika biraz bekleyelim. Neden? Çünkü yeni tavadan aldık. Biber çok ateş gibi. Yoğurt da soğuk olduğu için şimdi bunu bir ılısın birazcık. Ondan sonra birleştirelim. Patatesimizi kızarttık. Kabağımızı kızarttık. Patlıcanımızı kızarttık. Kırmızı biberi kızarttık. Yeşil biberi kızarttık ve hazır. Ne yaptık? Süzgeğin içine koyduk. Süzgecek de güzelce yağ da gitti. Şimdi hazırladığımız süzme yoğurt ve normal yoğurtla ve e, sarımsakla karıştırdığımız karışımımızın içerisine bunları buluşturma zamanı geldi. Şimdi bunları buluşturuyoruz. Bakalım. Şöyle. Hop, hop. Evet. Şöyle karıştıracağız şimdi. Biraz daha tuz koyalım buna. Yoğurda koymuştum. Biraz daha tuz koyduk. Evet, yeterli. Şimdi şöyle karıştırıyoruz bakın. Böyle çok narin yapalım, ezmeyelim. Şöyle karıştırdığımızda Bakar mısınız şu güzelliğe? Bakın, bakın. Bunu böyle taze taze hemen yiyebilirsiniz. Dolapta bir gece kaldığı zaman o yoğurdu içine çekecek, sarımsağı içine çekecek sosları ertesi gün daha da güzel olacak. Rahat rahat yiyebilirsiniz. En az üç dört gün rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bunu şimdi şöyle bir kabımıza koyuyoruz. Sunumda eğer misafiriniz varsa bunun tamamını bir borcama alabilirsiniz. Sosunu üzerine dökebilirsiniz. Domatesten hoşlanmıyorsanız bunu bu şekilde de direkt sunabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Böylece de sofrada kullanabilirsiniz bunu. Şimdi bunun üzerine biz sos koyacağız. Sarımsaklı, domatesli harika bir sosumuz var. Düşünebiliyor musunuz? Kızartmayı neyle buluşturduk? Neyle buluşturduk? Yoğurtla, sarımsaklı yoğurtla buluşturduk. Neyle buluşturduk? Domatesle buluşturduk. Ve hepsini bir araya getirdiğimizde böyle bir lezzet yok. Hmm. Yoğurtlu köpoğlumuzu yaptık, hazırladık. İki tane sunum yaptık. Bir soslu, bir sossuz. İkisini de böyle koyduğunuz zaman sanki iki tane ayrı zeytinyağlı gibi gösterebilirsiniz. Tadına bakalım. Bunun yanına hiçbir şeye gerek yok. Böyle rahatlıkla alıp gerçekten bu domatesin, yoğurdun, o patlıcanın, yani tahmin edebiliyorsunuz. Ve hemen hazırlayın ve dolaba koyun. Rahat rahat oturun. Hepinize şimdiden afiyet olsun.